Ama eli gözük.
Bak, bak şimdi. Evet arkadaşlar, bunu söktük. Sonra şu parçayı söktük. Sonra bu geldi. İçinden şu çivi çıktı şuradan. Ve en sonunda şu geldi. En son kapak bu. Sonra şöyle bir kağıt, kağıt gibi bir şey. En sonunda pilin içinde içini görüyorsunuz. Bakın. Bakın içinden ne çıkıyor arkadaşlar. Al. Bak. Pilin içinden çıkanlar. Köm- kömür gibi bir şey. Bak. Kömür de değil. Kağıt gibi. Karton sanki ıslanmış içinde. Dur. Oo, çok sert ya. Acayip sağlam yapmışlar ha. Ah. Ne çıktı bak. Şunu incele bir. İçinden bu çıktı. Bak. Arkadaşlar bunu sakın denemeyin. Çünkü içinde ne olduğu belli değil. Kimyasal mıdır, kanserojen midir, nedir bilemiyorsun. Biz sadece şöyle el değmeden gösteriyoruz. Dur dur. Bakın bir kağıt daha çıktı içinden. Bak şöyle. Daha neler çıkacak bakalım. Bakın içinden böyle. Ama şurası çok sağlam bir şey. Bak ses, sese bak. Adamlar öyle bir yapmışlar ki sağlam bir maddeden yapmışlar şunu.
Bak burada.
Çok şey bir madde. Zaten içini boşalttım şu anda. Sadece şu şeyi kaldı. Dışı çok sert. Yani şöyle bak vuruyorum. Zor eziliyor. Çok sağlam bir şey. Evet. Hepsi bu. Bir pilin içinde olan biten bu. Kapat.